Türkiye'nin başına önümüzdeki süreçte büyük felaketler gelebilir. Büyük iç çatışmalar olabilir. Büyük iç çatışmalar olabilir.
Ve bu diktatör bozuntusu diyor ki,
Diktatör lütfetmiş, bize demokrasi paketi hazırlamış.
diktatör bozuntusu olan adam. O diktatörü saraydan aşağı indireceğiz. Milli devrimleri, Cumhuriyetin devrimlerini benimsiyoruz. Bunları güçsüz düşürecek en küçük ya da en büyük bir kıpırtı ve bir davranış duydun mu? Bu ülkenin polisi vardır, jandarması vardır, ordusu vardır, adalet örgütü, örgütü vardır demeyecektir. Elle, taşla, sopa ve silahla nesi varsa onunla kendi eserini koruyacaktır.
Parlamenter sistemi başka bir egemen gücün müdahalesine asla gerek kalmadan sandıkta.
Türkiye'nin başına önümüzdeki süreçte büyük felaketler gelebilir. Büyük iç çatışmalar olabilir. Sevgili halkım, bu son şansınızdır. Ya bizleri oturtacaksınız o masaya ya da çocuklarınız ileride bir gün dahi huzur yüzü görmeyecek bu ülke.
Defaatle diktatör yakışmasını, yakıştırmasını yapan bir muhalefet var. Diktatör ifadesini kullanan kişiler var. Karşımda şu anda bulunuyorlar. Tayyip Erdoğan diktatör olacak, sen meydanlarda dolaşacaksın, öyle mi? Diktatörün olduğu bir ülkede bunu yapamaz. Ama bu tür yakıştırmalarla ülkenin huzurunu bozarsınız. Milletin huzurunu bozarsınız. Önce ağzınızdan çıkanı kulaklarınızın duyması lazım.
Irak'ın, Suriye'nin, Afganistan'ın, Libya'nın bugün getirildiği nokta aslında Türkiye'nin de getirilmek istendiği bir noktaydı. on beş Temmuz'da darbecilere geçit vermeyen Erdoğan ve milletimizdir. Bu vatanı Amerika'ya teslim etmemek için sokaklarda can verenler, ayağında terlik, elinde kahve fincanıyla FETÖ darbesinin başarılı olmasını bekleyen Kemal Kılıçdaroğlu değildir. Muhalefet partilerinin ağzından FETÖ'yü eleştiren tek cümle duyuyor musunuz Allah aşkına? Bunların yarın iktidara geldiğini bir düşünsenize. Devletin kılcal damarlarından temizlenen FETÖ köpekleri büyük bir hırsla geri dönecek ve intikam peşinde koşacaklar. Her geçen gün Türkiye bu gerçeği daha iyi görüyor.